Hocalarım yeniden merhabalar. Evet, en son reform hareketinden bahsediyorduk. O Yeniçağ Avrupa tarihinde yaşanan gelişmelerde. Hadi bakalım reformla beraber devam edelim. Şimdi hocalarım, reform kelime anlamı olarak biliyorsunuz yeniden düzenleme, geliştirme, gelişme, geliştirme anlamlarına gelir. Şimdi reform hareketi dediğimiz Avrupa'da, Almanya'da başlayıp din alanında Katolik Kilisesi'ne karşı bir tepkidir. Önce nedenleriyle beraber başlayacağız. Neden böyle bir olay yaşandı ve gelişme sonuçlarıyla beraber devam edeceğiz. Ne oldu da bir anda Katolik Kilisesi'ne karşı Avrupa'da bir tepki gelişiyor? Şimdi bunun birinci etkeni biliyorsunuz ki kilise yetkilerinin mantığa dayanmaması. Yani adamların parayla günah çıkartmaları, adamların cennetten arsa satmaları gibi gibi uygulamalar insanları bir yerden sonra rahatsız etmeye başlayacak. Bunun dışında kilisenin zenginleşmiş olması, özellikle sahip olduğu topraklarla ve yapmış olduğu bu işte günah çıkartma, cennetten arsa satma muhabbetleriyle beraber insanları rahatsız ediyor. Rönesans önemlidir. Çünkü Rönesans'la beraber kiliseye duyulan güven azaldı. Özellikle bilim alanında yapılan çalışmalarla beraber kilisenin birçok söylediğinin yalan çıktığı anlaşıldı ve bunun üzerine de insanlar artık kiliseye güvenmeyecekler. Matbaanın kullanılması okur yazar oranını artıracak. İnsanlar okudukça kiliseyi daha çok sorgulamaya başlayacak. Ve en önemli olaylardan bir tanesi İncil'in yerel dillere çevrilmesi. Şimdi hocalarım, İncil yerel dillere çevrilmeden önce halk orijinalinden okuyup anlamıyordu. O yüzden bu işi sadece kilise yapıyordu. Kilise İncil'i okuyor, kafasına göre de yorumluyordu ve yaptıklarının büyük bir çoğunluğunun İncil'le hiçbir alakası yoktu. Fakat biraz sonra bahsedeceğim zaten. Martin Luther İncil'i yerel dillere çevirdi. Dedi ki orijinalden kendiniz okuyun, ne olduğunu kendiniz öğrenin. Böylece kilisenin ortaya attığı bütün yalanlar, kandırmacalar vesaire hepsi ortaya çıkmış olacak. Kilisenin baskıcı olması sorgulamaları daha da artacak, önemli. Ve bak bu isimleri ezberliyorum. Martin Luther zaten Almanya'da reformu başlatan adam. Onun dışında Röcklen, Calvin ve Erasmus gibi aydınların, ki çoğu din adamıdır bunların, kilisenin yanlış tutumlarına karşı tepkilerini ortaya koymuş olmaları reform hareketinin başlamasında etkili oluyor. Ama esas adamımız tabii ki de Martin Luther. Şimdi olay şöyle gerçekleşiyor. Martin Luther 95 maddelik bir bildiri hazırlıyor kiliseyle alakalı ve hazırlamış olduğu bu bildiriyi Wittenberg Kilisesi'nin kapısına asıyor. Hocalarım burada en temelde şunu söylüyor aslında. Tanrı ile kulun arasına hiç kimse giremez. Sizin kilise ya da din adamı gibi bir aracıya ihtiyacınız yoktur. Doğrudan zaten Tanrı ile kendiniz iletişim kurabilirsiniz diyecek. Şimdi böylece adam kiliseyi protesto etmiş oluyor. İşte bu protesto kelimesinden dolayı Protestanlık adı verilen mezhep ortaya çıkacak. Yani Martin Luther'in ortaya attığı bu görüşle beraber Hristiyanlığa yeni bir mezhep geliyor. Bu mezhebin adı da işte bu protesto kelimesinden dolayı Protestanlık olarak belirleniyor.
Şimdi Martin Luther böyle bir açıklama yapınca kilise tabii ki de delirdi. Ve o dönemin papası olan 10. Leo Martin Luther'i aforoz etti. Dedi ki kardeşim seni dinden çıkartıyorum, artık sen yoksun. Şimdi aforoz etmek yani dinden çıkartmak ölüm fermanı aslında. Çünkü herhangi bir dine inanmıyorsan ölümle cezalandırılman gerekiyor. Böyle bir anlayışları var. Şunu kapatalım. Şimdi hocalarım Martin Luther aforoz edildikten sonra aslında durum tehlikeliydi. Fakat o dönemlerde Kutsal Roma Germen İmparatoru Şarlken'den rahatsız olan Alman prenslikleri. Şimdi Alman prenslikleri zaten Şarlken'e karşı bir tepki olsun diye bir fırsat kolluyorlar. Ne yapabiliriz, tepkimizi gösterebiliriz. Martin Luther'in de başına böyle şeyler gelince tabii kral da desteklemiyor Martin Luther'i. Alman prenslikleri bir anda Martin Luther'in yanında yer aldılar. Ve böylece bir iç savaş başlayacak. Bir tarafta Kutsal Roma Germen İmparatoru, diğer tarafta Alman prensliklerinin desteklediği Martin Luther. Ve 25 yıl boyunca devam edecek. 25 yıllık bu savaşın sonunda birazdan bahsedeceğim. 1555 Augsburg Antlaşması imzalanır. Ve bu anlaşmayla beraber biliyorsunuz ki Almanya'da Protestanlık resmi mezhep olarak kabul edilecek. Yani Katolik Kilisesi de Kutsal Roma Germen İmparatoru da geri adım atmak zorunda kalıyor. Şurada aslında yazan olaylardan bahsettim. Burada Martin Luther'in gelişme bulmasının en temel sebebi Kutsal Roma Germen İmparatoru'nun kendi himayesinde olan Alman prenslikleriyle arasının açık olmasıyla alakalıdır. Alman prenslikler bir anda Luther'i destekleyecekler. Böylece onlar da bir krala karşı fırsat yakalamış oldular aslında. Bu durumda tabii beraberinde bir iç savaşı getirecek. Şimdi gelelim Augsburg Antlaşması'na. Bakalım bu anlaşmayla beraber Avrupa'da neler değişiyor. Birincisi Protestanlık mezhebi resmen tanındı kilise tarafından. Buna dikkat edin. Alman prenslikleri istediği mezhebi seçme özgürlüğü geldi ve prensler kendi topraklarında mezhep belirleyici hale gelecekler. Şimdi böylece Almanya'da başlayan bu Protestanlık mezhebi tabii ki de diğer ülkelere sıçrıyor. Burada kesinlikle ezberlemen gerekir. ÖSYM bunları nokta atışı soruyor çünkü. Bak Fransa'da 4. Henry Nantes Fermanı adı verilen fermanla beraber Kalvenizm mezhebini tanımak zorunda kalacak. Calvin'den biraz önce bahsettik. Aynı Martin Luther gibi reforma öncülük eden, Fransa'da öncülük eden karakterlerden bir tanesidir. O yüzden dikkat edin. Şurada ismi yayıyormuş. Hatta bu adamın Hristiyan dininin bağlayıcı ilkeleri adında bir eseri var. Bence ona da dikkat edin. İngiltere'de 8. Henry, birazdan bundan daha ayrıntılı bahsedeceğim. 8. Henry ile beraber reform hareketi başlıyor ve Anglikanizm mezhebini benimseyecekler. Şimdi İngiltere'yi diğer ülkelerden ayıran durum şu. Hocalarım diğer ülkelerde din adamları veya halkın Kiliseye karşı tepkisiyle beraber reform hareketi gerçekleşiyorken İngiltere'de kralın öncülüğünde gerçekleşiyor. Çünkü 8. Henry, bu dedikodu kısmına girmeyeceğim ama evlendiği eşinden boşanmak istiyor. Fakat Katolik kilisesi adamı boşamıyor. O da kiliseyle zaten düşman, kiliseye karşı bir tepki, bir olay arıyor. Hani ne yapar da bu kiliseden kurtulurum. Tam da o esnada reform hareketinin yaşanmış olması 8. Henry için büyük bir avantaj olacak. Adam kendisi direkt reformu başlatır ve Anglikanizm mezhebini getirir. Hocalarım İskoçya'da ise Presbiteryenlik mezhebini tanıyacaklar. Bunların tamamını ezberliyorum çünkü sınavda karşınıza gelir. Şimdi böylece reform hareketinin Almanya'da başladığını ve diğer ülkelere yayıldığını öğrendiniz. Gelelim sonuçlarına. Peki reform beraberinde neler getirdi? Birincisi ve en önemlisi bence kilisenin elinden eğitim hakkı alındı. Şimdi öncesinde evet üniversiteler falan da vardı ama hepsi genel itibariyle kilisenin kontrolündeydi. Bütün eğitim kilise tarafından veriliyordu. Fakat kiliseye duyulan güvenin azalması ve reformla beraber adamlar kiliseyi tamamen hayatlarından çıkaracaklar. Aristo'nun din felsefesi çöktü. Bunu zaten tahmin edersiniz. Böylece Avrupa'da bütün devletler, bak tek bir kiliseye bağlıydı ya, artık bundan kurtuldular. Her devlet kendi kilisesini kurmaya başlayacak. Öncesinde hepsi Papa'ya yani Vatikan'a bağlı olarak hareket ediyorlardı. Devam edelim. Kilisenin mal varlığına el koyacaklar. Zaten sebepsiz zenginleşmeydi farklı farklı yollarda. Bilim, sanat ve kültür üzerindeki kilisenin baskısı azaldı. Mükemmel bir şey yaşayacaklar. Mezhep çatışmaları Osmanlı'nın Avrupa'daki ilerleyişini daha da kolaylaştıracak. Bu bizim işimize yarıyor. Hatta Kanuni Sultan Süleyman dönemine denk gelir bu Martin Luther olayları ve Kanuni biliyorsunuz Martin Luther'i sonuna kadar desteklemiştir. Ama Martin Luther bizim için öyle değildir. Mesela Martin Luther tam tersini yapıyor. Türklere karşı birleşmeliyiz, beraber hareket etmeliyiz diyerekten halkı kışkırtacak. Ama biz yine de onu destekleyeceğiz. Eğitimi zaten konuştuk. Laik eğitim geliyor dedik. Katolik kalan ülkeler yeni mezheplerle, bu yeni kurulan mezheplerle mücadele etmek için Engizisyon mahkemelerini kuracaklar. Şimdi Engizisyon mahkemelerinden daha önce bahsetmiştim. Aslında iki tane önemli Engizisyon mahkemesi vardır. Bir Roma'ya ait olan, bir de İspanya'da kurulmuş olan. Biraz sonra bir sonraki slayta denk gelecek muhtemelen. Bu mahkemelerden bahsedeceğiz. Katolik inancını yaymak amacıyla Cizvit tarikatını kuracaklar. Hatta Osmanlı'da bir dönem etkiliydi biliyorsunuz. Hocalarım Cizvit tarikatı reforma karşı bir tepkidir aslında. Yeni ortaya çıkan mezhepleri ortadan kaldırmak, Katolik mezhebinin tek Hristiyanlık mezhebi yapmak için mücadeleler gerçekleştiriyor. Bunun dışında şu bir uyarıdır. Reform hareketi Osmanlı'da biliyorsunuz etkili olmamıştır. Çünkü Osmanlı Devleti'nde evet farklılıklar olsa da Din ve mezhep seçme özgürlüğü var. Yani Osmanlı topraklarında yaşayan insanlar zaten isterse Katolik, isterse Ortodoks, isterse Protestan istedikleri dine geçebiliyorlar. Biz gayrimüslimlerin dinine zaten karışmıyorduk. O yüzden de reform bize herhangi bir etki oluşturmayacak. Ve hocalarım bu Protestan krallar prenslerin din işlerinde mutlak hakim olacaklar. Çok takılmana gerek yok. Avrupa siyasi yönden zarar görmüştür. Bunu zaten tahmin edebilirsiniz. Şimdi böylece reform hareketiyle beraber Avrupa'da neler yaşandığını beraber görmüş olduk. Şimdi gelelim Engizisyon mahkemelerine. İki tane önemli Engizisyon mahkemesi var dedim. Şimdi Engizisyon dediğimiz, bunu zaten Orta Çağ'da kiliseyle ilgili kavramlarda konuşmuştuk. Katolik kilisesine bağlı mahkemelerdir. Yani bizim şer'i mahkemeler gibi düşünebilirsiniz ama bunlardaki çok daha katıdır ve adalet çok yoktur. Yani kilise taraflı olarak hareket eder ve ona göre yargılamalar yapar. Şimdi birçok Engizisyon mahkemesi var ama Avrupa tarihinde en meşhur olan bir İspanyol Engizisyonu'dur. Diğeri de Roma Engizisyonu. Şimdi önce Roma'dakinden bahsedelim. Olayları bütünlemiş olalım. Hocalarım Roma Engizisyonu şöyle. Bak, Katolik kilisesini koruyabilmek amacıyla Papa 3. Paulus tarafından kurulacak ve genel itibariyle amacı Protestanlarla mücadele etmektir. Bak burada Kalvinizm ve Luthercilere karşı savaş ilan ediyor. Onları yargılamaya, cezalandırmaya çalışacak. Bunun dışında bir diğer uğraştıkları da cadılık, büyücülük. Biliyorsunuz akıl hastalarını içerisine işte cadı kaçtı veya büyü yapıldı diyerekten yakarak öldürmüşlerdir. Enteresan işleri var. Ama o zaman Roma Engizisyonu derse bunun Papa 3. Paulus'la beraber kurulduğunu bileceğim. Reforma karşı kullanıldığını bileceğim. Fakat şu İspanya'daki biraz daha farklıdır. Şimdi İspanya'da İslam tarihinden hatırlarsanız en son Reconquista'dan bahsetmiştik. Kastilya Kraliçesi ile Aragon Kralı evleniyordu. Bir Hristiyan birliği sağlamışlardı. İşte adamlar bu Hristiyan birliğini sağladıktan sonra Kastilya Kraliçesi 1. Isabella'nın ısrarıyla Papa 4. Sixtus tarafından 1483'te İspanyol Engizisyon Mahkemesi kuruluyor. Bu mahkemenin özelliği şu. İspanya'da yaşayan Müslüman ve Yahudiler vardı ya, onlara karşı bir katliam başlatacaklar. Hatta bu Engizisyon mahkemelerinde hocalarım Müslüman olanları veya Yahudi olanları zorla Hristiyan yapmaya çalışacaklar. Morisco diye bir kavramdan bahsetmiştik, hatırlıyorsunuz. İspanya'da yaşayıp Müslüman veya Yahudi olanların zorla işte bu Engizisyon mahkemeleriyle beraber Hristiyanlaştırılmasına biz Morisco adını vermiştik. Burada rakamlar çok önemli değildir. İspanya'daki Engizisyon denildiğinde buna dikkat etmeniz yeterli. İspanya'daki Engizisyon Mahkemesi'nin kurulmasında hocaları 4. Sixtus etkili olacak. Roma'dakinde de Papa 3. Paulus etkili olacak. Biraz ayrıntı olur ama ne olur ne olmaz bence dikkat etmenize yarar var.
Şimdi böylece Engizisyon mahkemelerinde beraber toparlamış olduk. Gelelim İngiliz Haklar Bildirgesi. Şimdi İngiliz Haklar Bildirgesi dediğimiz şöyle aslında. İngiltere'de reform hareketinin yaşanması ve reformdan sonra demokrasiyle ilgili bazı problemler yaşayacaklar. Onlardan bahsedeceğiz. Şimdi en son hatırlıyorsunuz Çifte Gül Savaşları ile beraber Tudor Hanedanı İngiltere'de yönetimi ele geçirmişti. Çifte Gül Savaşları'nda bir tarafta Lancaster, diğer tarafta York Hanedanı vardı. Yaşanan mücadeleyi Tudor kazanıyordu. Tudor Hanedanı'nın en önemli krallarından biri de 8. Henry. Biraz önce bahsettiğimiz adam. Hocalarım 8. Henry Katolik Kilisesi'ne karşı reformu kendisi başlatıyor. Ve adam başlatmış olduğu bu reform hareketinin sonunda Anglikanizm mezhebini ortaya atacak. Böylece İngiltere'de reform şeyle beraber 8. Henry ile beraber başlamış oluyor. 8. Henry'nin ölümünden sonra yerine 1. Elizabeth geçecek. 1. Elizabeth tam tersi yolda hareket edecek. Çünkü 1. Elizabeth Katolik mezhebini sonuna kadar korumaya çalışan bir karakter. Bakalım neler oluyor. Bak bu dönemde Katolik olan İspanya ile hem ciddi bir savaş hem de dini bir rekabet yaşamaya başlayacaklar. Çünkü 8. Henry ile beraber buraya Anglikanizm geliyor ya, aslında buradan kaynaklanıyor. Ve adamlar <coughs> İspanya ile yaptıkları mücadelelerde İngiltere bu savaşları kazanıyor. Fakat Elizabeth'in ölümüyle beraber Tudor Hanedanı sona erer. Stuart Hanedanı geçiyor. Stuart Hanedanı'ndan da 1. James adı verilen bir adam başa geçiyor. Şimdi 1. James'ten sonra bizi ilgilendiren aslında şu. 1. James'in yetişmesinde etkili olan annesi Mary'dir. Bloody Mary, 1. Mary'dir. Kanlı Mary diye bilinir. Çünkü Mary Katolik olduğu için kendisi Katolik mezhebini yaygınlaştırmak, Anglikanizme inananları ortadan kaldırmak amacıyla onlara karşı müthiş bir katliam uyguluyor. Bayağı cadı avına çıkar gibi adamlar Anglikanizme inananları avlamaya başlıyorlar. O yüzden Bloody Mary, yani Kanlı Mary diye biliniyor. Fakat Mary'nin çocuğu olan 1. James ise annesi gibi değil. Daha böyle ılımlı, mesela İspanya ile yaşanan ilişkilerde yumuşama eğilimine gidiyor. 1. Elizabeth'le beraber İspanya'yı mahvetmişler, içinden geçmişlerdi. Fakat 1. James daha böyle uyusal, uyumlu bir politika yürütmeye başlıyor. Fakat böyle olmasına rağmen yine de sömürgecilik faaliyetleri çok da durmuyor. Bu da İngiltere'ye karşı olan tepkileri daha da artırıyor. Zaten İngiltere'nin sömürgecilik faaliyetleri 1. Elizabeth'le beraber başlar, yani bir sömürge imparatorluğuna dönüşecekler. İspanya ile yaşadıkları mücadelenin bu sömürge yönü de vardır aslında. İspanya'nın sömürgelerini elde etmeye çalışacaklar. Hatta hocalarım bu 1. James döneminde Amerika'daki ilk kalıcı kolonileri olan şu Jamestown kolonisini kuracaklar. Yani bir taraftan adamların sömürgeleşme süreci de hızlı bir şekilde devam ediyor. Şimdi burada başka bir şeyden bahsedeceğiz. Barut komplosu dediğimiz bir olaydan. O da şöyle. Şimdi hocalarım barut komplosu dediğimiz Katolik olanların düzenlediği fakat başarısızlıkla sonuçlanan bir olaydır. Birazdan bununla ilgili konuşacağız. Şöyle ki o dönemin dinsel geriliminin bir göstergesi, bir artısı olacak. Zaten arka sayfaya geldiğimizde bunu daha ayrıntılı bir şekilde anlatacağım.
Şimdi 1. James'le beraber adam her ne kadar uyumlu olsa da biliyorsunuz ki İngiltere'de uyum sağlanamadı. Sömürgeleşme hızlı bir şekilde devam ediyor ve James'e karşı barut komplosu yaşanmış. Birazdan anlatacağım dedim. James'in ölümüyle beraber yerine oğlu 1. Charles geçiyor. 1. Charles döneminde de şöyle, adam parlamentonun yetkilerini sınırlandırmaya başlıyor. Bu da tabii ki ülkedeki muhalefeti daha da artırıyor krala karşı. Ve bu gerginliğin artmasıyla beraber parlamento şu Petition of Rights adını verdiğimiz belgeyi yayınlayacak. Bu belgeyle beraber aslında şunu ortaya koydular. Biraz böyle Magna Carta'ya da benzer bir yönü var. Bak diyor ki kral izinsiz vergi toplamayacak, keyfi tutuklamalar olmayacak, <clears throat> askerlerin halka zorla yerleştirilmesi gibi bir durum asla yaşanmayacak dediler. Yani böylece anayasa olaraktan aslında ya da kanunla beraber kralın yetkilerini yeniden sınırlandırma yoluna gidecekler. Şimdi hocalarım 1. Charles döneminde şu Petition of Rights'ın yani İngiliz Haklar Bildirgesi'nin yayınlandığını bileceğim. Buna dikkat edin. Şu barut komplosunu bir konuşalım, sonra devam edeceğiz. Barut komplosu dediğimiz şu Fox maskesi var ya, Fox maskesi, oradan da bilirsiniz. Guy Fawkes'la Robert Cavill. Bu ikisinin düzenlemiş olduğu bir şeydir aslında. Komplodur. O da şöyle. 1. James'in saltanatına son vermek ve Lordlar Kamarası'nın altındaki kalanları daha da güçlü hale getirmek amacıyla yapmaya çalışıyorlar. Lordlar Kamarası'ndan da kurtulmanın derdindeler, 1. James'ten de kurtulmanın derdindeler. Ve bu amaçla da şu Lordlar Kamarası'nın altına bir tünel kazıyor adamlar. Bu kazdıkları tüneli barutla dolduruyorlar, patlayıcı maddelerle. Amaçları bu barutları patlattıkları andan itibaren kralı da Lordlar Kamarası'nda yok etmek. İkisini de halkı ağır bir şekilde ezdiğine inanıyorlar. Fakat hocalarım bu olay biliyorsunuz ki başarısız olur. Bu olayın planlandığı gün 5 Kasım günüdür ve bu her yıl İngiltere'de Şükran Günü olarak kutlanır. O zaman barut komplosu denildiğinde 1. James'e karşı yapılan bir suikast planı olduğunu bileceğim. 5 Kasım tarihine denk geldiğini bileceğim. Hatta izlemişsinizdir, şey vardı, V for Vendetta. Bu olaydan esinlenerek yapılmış bir filmdir. Çok da kaliteli güzel bir filmdir. İzleyin izlemediyseniz. Ve şu Guy Fawkes maskesinin de meşhur hale gelmesi bu olay ve sonrasında ortaya çıkıyor. Bence barut komplosuna dikkat et. Çünkü ÖSYM bunun üzerinden karşınıza soru getirebilir. Şimdi hocalarım böylece İngiltere'de 8. Henry ile beraber başlayan Anglikanizm sürecini öğrenmiş olduk. Arkasından 1. Elizabeth'le beraber yaşananları öğrendiniz. Bloody Mary, Kanlı Mary'den bahsettik ve James'ten. Şimdi 1. James'le beraber tekrar Charles'le beraber devam ediyoruz. Hocalarım 1. Charles aslında İngiltere'de şunu gerçekleştirecek. İç savaşa giden demokrasiyi engelleme çabası. O da şöyle. Adam 1629 yılında Meclisi yani parlamentoyu kapatıyor. Parlamentonun kapatılmasıyla beraber 11 yıl boyunca devam edecek olan bir mutlak monarşi geliyor. <coughs> Artık dediler parlamento yok. Biz ülkeyi mutlak monarşiyle yöneteceğiz. Bu sürecin isimlerine çok takılmanıza gerek yok. Genel itibariyle 1. Charles'in parlamentoyu kapattığını bilseniz yeterli. Şimdi bu süreçte de kral keyfi davranmaya başlayınca krala karşı bir direniş başlıyor. Bu direnişin öncüsü olan şu Oliver Cromwell adı verilen adam. Oliver Cromwell muhalefetin başına geçer ve krala karşı savaş başlatır. İki tane savaş yapıyorlar. İkisinde de adamlar kralı yenmeyi başarıyorlar. Bak önce şu Marston Moor Savaşı'nı gerçekleştirecekler. En sonunda da nerede o şu Nassereith Savaşı. Çok ezberlemene gerek yok. Bu iki mücadeleyle beraber 1. Charles yani kralı yenmeyi başarıyorlar. Adamlar kralı yendikten sonra dediler ki artık kralın mutlak monarşisinden kurtulabiliriz. Ve yine Cromwell'in öncülüğünde 1649'da Cumhuriyeti ilan edecekler. Böylece 1649'da İngiltere'ye Cumhuriyet geliyor. Şimdi buraya kadar her şey mükemmel, her şey güzel gibi dursa da öyle olmadı. Neden? Çünkü muhalefetin başında olan biz mutlak monarşiyi istemiyoruz, Cumhuriyeti istiyoruz diyen Oliver Cromwell işleri değiştiriyor. Şimdi bu adam şu Instrument of Government adı verilen bir belge yayınlıyor. Bu bir anayasa gibi düşünün. İngiltere'nin ilk yazılı anayasası olarak hatta yürürlüğe giriyor. Fakat bu anayasanın özelliği şu: adam kendisine Lord Protector unvanını veriyor. Yani böylece kendi diktatörlüğünü ilan ediyor. Her ne kadar cumhuriyeti getirdik, cumhuriyetle yönetileceğiz, şöyle olacak, böyle olacak dese de adam devlet yönetimini ele geçirir geçirmez kendi diktatörlüğünü ilan edecek. Fakat Cromwell'in ölümüyle beraber yerine oğlu geliyor. O da yine belli bir dönem şu Richard Cromwell diktatörce yaşamaya devam eder. Yani Oliver Cromwell dediğimiz aslında İngiltere'de 1. Charles'e karşı demokrasi devam etsin, cumhuriyet devam etsin diye isyancıların öncüsü olan adamdır. İngiltere'de bir iç savaş başlatırlar. Fakat iç savaşın sonunda devlet yönetimini ele geçiren Oliver Cromwell bu kez kendi diktatörlüğünü ilan eder. Bence dikkat edin. Oliver Cromwell iktidarı ele geçirince halk buna tepki gösterdi. En son oğlu Richard vardı başta. Richard döneminde ortaya çıkan tepkiyle beraber şu yaşanıyor. Bak 1660'da halk ve ordunun desteğiyle beraber yeniden monarşiyi kurdular. Yani cumhuriyetten vazgeçiyorlar. Şu 1. Charles'le beraber yaşanmıştı ya her şey. O yüzden 1. Charles'in oğlu 2. Charles'i tahta geçiriyorlar. Onun arkasından da zaten 2. James'le beraber süreç devam ediyor. Çok krallara takılmana gerek yok. Ama İngiltere iç savaşı, iç savaşın sonunda kendi diktatörlüğünü ilan eden dediği andan itibaren Oliver Cromwell'e gitmeniz gerekir. Bu güzel bir soru olur. Şimdi bir de 2. James döneminde Habeas Corpus adı verilen bir belge var. Ondan bahsedeceğim. Hocalarım 2. James'le beraber artık Cromwell'in kurduğu o diktatörce rejim tamamen ortadan kalkıyor. Ve 2. James bunun üzerine şu Habeas Corpus adı verilen belgeyi, yasayı yayınlıyor. Peki bu yasayla beraber İngiltere'de neler değişti bakalım.
Birinci olarak kişi hak ve özgürlükleri güvence altına alındı. Güzel. Yargıların ertelenmesine sınırlama getirildi. Yani mahkemeler uzamayacak. Keyfi cezalandırmalar ortadan kaldırılacak. İdari yargı denetime açılacak. Yani yargıyı siz denetleyebileceksiniz. Böylece aslında adamlar anayasal düzene geçişte bir adım daha atmış olacaklar. Habeas Corpus'la beraber. Bence buna da dikkat edin. Oliver Cromwell olayından sonra yaşanması önemlidir. İkinci James'le beraber yaşanmış olması önemlidir. İkisi de soru olarak karşınıza gelir. Evet, böylece İngiltere'de yaşanan olayları da öğrenmiş olduk. Sıra geldi 30 Yıl Savaşlarına. 30 Yıl Savaşları biliyorsunuz yine Avrupa'da bir mezhep savaşı olarak başlayacak ama siyasi bir mücadeleye dönüşecek. Burada bir ara vermiş olalım. Aradan sonra 30 Yıl Savaşları da neler yaşandığını hep beraber göreceğiz. Şimdilik kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.